Aynen hastalarımızda. Ben zaten.
Hastanın hem uyluk kemiğini hem de e, baldır kemiğini önce üst taraflarını tıraşlıyoruz. Daha sonra e, implantları çimento denilen, e, kemik çimento denilen bir maddeyle kemiğe tutturuyoruz. Ameliyat bir saat civarında sürüyor. Çok ciddi bir kanaması yok. Ameliyattan hemen bir gün sonra hasta tam yük vererek mobilize oluyor. Ve gördüğünüz gibi nasıl burada hareket ediyorsa dizde ameliyattan sonra da işte yüz on, yüz yirmi, yüz otuz dereceye kadar tamam, diz fleksiyonu sağlanır. Dolayısıyla hastanın merdiveni çıkma madde bu polietilen. Dolayısıyla e, hastanın yükünü paylaşıyor, ağrısını azaltıyor ve hastaya bir konfor sağlayan bir ameliyat. Öncesi görüntüsü hem hastamızda varus dediğimiz, genovarum dediğimiz dizde iç, içe kayma, hem burada kemik çıkıntıları hem de bu e, medial eklem aralığı dediğimiz hem yürümesini zorlaştırıyor hem de ciddi şekilde ağrıya neden oluyor. Bunu biz biraz önce anlattığım gibi e, eklem replasmanı dediğimiz total diz artroplastisi ile e, ameliyatını yaptık. Dolayısıyla her iki tarafa implant yerleştirip araya bir plastik dokuyla e, hastanın diz hareketini hem de ağrısını gidermiş oluyoruz. Diz kireçlenmeleri en sık idiopatik olmak üzere birçok nedene bağlı olabilir. Travmalara, eski romatizmal hastalıklarına, bağ doku hastalıklara ya da aks bozuklukları gibi doğuştan deformitelere bağlı gözlenebilir. Ama idiopatik dediğimiz e, gonartroz çok sıklıkla, yani diz kireçlenmeleri çok sıklıkla ileri yaşlarda ve bayanlarda sık gözlenmekte. Sebebi net olarak bilinmemekte ama dizde eğilme, ağrı, ses gelmesi e, ve ciddi şekilde zorluklara neden olmakta. Bayanlarda çok sık gözlenmekte. İlk dönemlerde değişik e, tedavi yöntemleri var. Mesela fizik tedavi gerçekten osteoartritin ilk dönemlerinde fizik tedavi yöntemleri, fizik tedavi, rehabilitasyon gerçekten bunlar için e, önemli bir e, tanı tedavi yöntemi. Diz kireçlenmeleri halk arasında işte bazıları sıvısı bitmiş, bazıları işte kemik birbirine sürtünüyor e, gibi bir sürü ifade kullanılıyor. Kireçlenmede esas olay kıkırdak yüzeyin kaybı. Kıkırdak yüzeyi kayıp, kaybolduğu zaman kemik doku çıkıyor. Kemik doku çıktığı zaman da hem dizde aks bozukluğuna bağlı sürtünmeler meydana geliyor hem de ciddi şekilde kişinin sosyal hayatını engelleyen ağrıları neden oluyor. Diz protezi ameliyatlarının amacı hastanın e, ağrısını gidermek. Bu kıkırdak kaybolmuş kıkırdak dokunun yerine e, implantlarla, yani metal e, Aletlerle, araçlarla dizine yerleştirip hem sürtünmeyi engellemek hem de hastanın aksını, yani mobilizasyonu, hareketini e, sağlamaya çalışmak. Amaç bu. Amaç hastaya konfor sağlamak. Sadece ağrılarını gidermek. Bu ameliyatın e, önemli bir komplikasyonu yok. Sadece korkulan bir şey enfeksiyon. Enfeksiyon haricinde çok ciddi bir korkulan e, olumsuzluğu yok. Dediğim gibi hastalara ciddi şekilde hem ağrı açısından hem de sosyal hayata uyum açısından ciddi şekilde konfor sağlıyor. Madde bu polietilen. Dolayısıyla e, hastanın yükünü paylaşıyor, ağrısını azaltıyor ve hastaya bir konfor sağlayan bir ameliyat.